Beyefendi, asgari ücrete zam geldi de marketlere uğradınız mı hiç?
Uğradık.
Nasıl da birden artıvermiş?
Katlandı bir daha katlandı. Bir günde katlandı fiyatlar. Pazarda
Asgari ücreti arttırıyorlar, emeklinin maaşını arttırıyorlar. Vay anasını, marketlere girmek mümkün değil.
mümkün değil, mümkün değil. Emekliler bitti. Ben emekliyim, bitti. Bir tane bir şey alamıyoruz kızım.
Ne olacak? Şimdi emekli size kaç zam verecekler?
Vallahi bilmiyorum kızım.
Herhalde 7500'den en fazla yapacakları 10.000 liradır.
10 bin lira, 10 bin lira. Ben üniversite mezunuyum bir de. 12 bin lira para alıyorum. Şükür, ne yapacağım? Ölmeden çaremiz yok kızım.
Şükretmekten başka çaremiz, ölmeden mezara koydular bizi.
Öyle kızım, öyle kızım.
Değil mi?
Hayırlısı olsun.
İlk defa herhalde artık markete falan giderken elimiz titreye titreye gidiyoruz.
Aynen. Titreye titreye yarım kilo peynir aldım ben. Ömrümde bu kadar ilk defa bir yarım kilo peynir alıyorum.
Ömrünüzde ilk defa yarım kilo peynir aldım.
Aynen, aynen kızım, aynen.
Sevgili yetkililer, o mecliste mangal partisi yapanlar var ya, duysunlar bunu.
Vallahi ben tutuklarlar şimdi, ben onu konuşsam kızım, fazla bir şey konuşmayayım.
Ben seni savunurum, merak etme sen.
Oldu kızım.
Sevgili milletvekilleri, duyun.